Arkadaşlar, Bahşılı'dayız, ırmak kenarında. Bir arkadaşımızın, hayvansever bir arkadaşımızın yemleme yaptığı bir bölgede ortadan ikiye bölünmüş vaziyette kediyle karşılaşınca tabii biz olaya geldik. Hayvan taze ve burada beslenen bir hayvanmış. Yani şu karşıdaki düğün salonundaki çalışanların beslediği bir hayvanmış. Kesilere bakıyoruz. Hayvanın bacağı nizami şekilde kesilmiş. Vücut nizami bir şekilde kesilmiş. Yani bir hayvanın koparmasına benzemiyor yani olay. Ve üstüne üstlük gebeymiş. Hayvan bir de gebeymiş yani. Diğer parçalarını bulamadık. Bugün bu kaçıncı oldu bilmiyorum. Yani bugünkü gelen ihbarlara bakılınca özellikle Osman Gazi tarafından falan, ondan sonra sürekli kuyruğu kesilen, patileri olmayan hayvanlar. Tam üstüne üstlük bir de bu olay oldu yani şimdi. Yeni yani, olay yeni. Çünkü hayvan donmamış. Yeni. Tabii çok üzgünüz.